Herkese selam arkadaşlar. Bugün Hello Neighbor'da 10. Bugün ne Hello Neighbor ile bölümüyle karşınızdayız. İkinci bölüm nasıl bitirilir onu göstereceğim size. Yolda kartondan bir şey çıkmıştı. Burada bir havalandırma var arkadaşlar. Sonra buradan güneş var ve oraya hemen çıkıyoruz. Ve buradan çıkmıştık. Artık buraya gidemiyoruz. Artık burası kapandı. Ve bu eve hapsolmuşuz. Ve komşu bizi gırladı zırladı. Ne pis bir adam. Kaçamadım. Ve gece oldu. Ve gece olduğunda komşunun gözleri az görüyor. Arkadaşlar Hello Neighbor'a bir şey oldu. Ve şu vananın patlaması gerek için oldu. Şu vanayı açıyoruz. Ve şu merdivenden çıkıyoruz. Sonra buradaki bulunan ve sonra da düşerken düştüm arkadaşlar. Ve koşuyoruz arkadaşlar. Çatıda bulunan böyle çatıdan yürüyorsunuz. Ve burada bir vana buluyorsunuz. Ve artık bu vana patladı. Ve şu kırmızı vanayı alabilirsin. Alabilirsiniz. Şimdi burada bir vana böyle bir takılacak yerler var. Şuraya çıkıyorsunuz. Sonra böyle dikkat olun. Dikkatlice. Sonra Dikkat dikkat, yavaşlık için burada düşebilirsiniz. Ve bunu taktık. Sonra bunu açıyoruz. Ve sonra bunu açtık ve onu kopardık. Sonra gidiyoruz. Ve komşu bizi gördü. Ama artık o bizi görmüyor ve yakalayamıyor ve gece gözleri az görüyor. Bir arkadaşlar şu anda birinci, ikinci, üçüncü vanaları açtık. Şimdi böyle buradan gidiyoruz. Ve bu kapı da açılıyor. Ve buradan size de iki koli lazım olacak. İki kolinin neden lazım olduğunu size göstereceğim arkadaşlar. Ve bu sefer de o trombolini açacağım. Ve böyle yaptım. Ve bu vanayı açtım. Ve köpek balıklı olduğu yer artık boşa gitti. Ve köpek balığı yani durdu. Ve köpek balığı artık bitti. Gençler şuraya için bir mesaj açabilirsiniz buraya. Ve sonra bu merdivenden aşağı iniyorsunuz. Bir sandalye. Bunu buradan Nerede arkadaşlar?
Ve sana bir eşya lazım. Saate gerek yok. İster kutuyla camı şankırt diye kırabilirsiniz. Bu vanayı da açıyoruz. Ve trombolin yer açıldı. Ve bu vanayla da işimiz de bitti. Çünkü trombolin yer açıldı. Ve şimdi size 4 tane koli lazım. Arkadaşlar şu anda 3 kolimiz var. Diğer kolileri de toplayalım. Arkadaşlar Hello Neighbor'daki bu iki bölüm 2 ile 2 kimler bitirdiyse yoruma yazsın. Eğer ikinci bölüm bitirdiyseniz yoruma yazın. Kaç kaç kaç. Gerçekten bölüm 2'yi bitirdiyseniz yoruma yazın dedim. Tekrar ediyorum. İkinci bölümü bitirdiyseniz yoruma yazın. Çünkü yoruma bir kişi daha zorlaştı. Bir kişi daha zorlaştı arkadaşlar.
Sonra şuradan bir üstü çıkıyoruz. Ve bir kolye al. Ve bir kolye alın. Ay takıldım. Ve şuradan şöyle ve trambolin. Ve kaçıyoruz. Ve bölüm 2 bitti. Ve bölüm 3'e geçiyoruz. Ve bölüm 3'te o da 20, hedef 20 likes'e gelir. Evet arkadaşlar. Bu arada 3. bölümde de büyüdünüz arkadaşlar. Evet, bölüm hedefleri gittikçe 10 artı uzayacak. Evet arkadaşlar, burası neresi? Apartman dairesi gibi bir yer. Artık İlale'nin evinde uyanmak istemiyorum. İstemiyorum. Kendi evimizde uyanalım. Evet, burası apartman dairesi. Evet arkadaşlar, bu bölümden de bu kadar olsun. Ve sizleri çok çok seviyorum. Eğer bu videoya 20 like gelirse Hello Neighbor'ın 3. bölümünün nasıl bitirileceği gelir. Görüşürüz. Hadi. Sağlıklı yaşayın ve müziği ve oyunla yaşayın. Görüşürüz.